Evet, sohbetten gelsin cevaplar. Altıncı soru için. Tabii uğraşın. Ben de sizi bekliyorum. Şöyle püf noktalar söyleyeyim. Şimdi burada şuraya ben alfa açısı dersem buraya beta açısı diyorum. Alfa beta doksan. Bura alfa ise büyük üçgen dedi dik dik doksan olduğu için doksanı tamamlamak için. Yani alfa ile beta'yı tamamlayıcı olarak görürsek doksan oluyor. Evet, cevaplar gelsin. Hazır mıyız?
Öğretmenim, ben uğraştım ama yapamadım.
Tamam. Evet Gül, sen anlatır mısın? Evet, anlamadım diyenler de yazabilir.
Hocam, ben öncelikle benzerlik oranını buldum. Bunun için hangi kenarların birbirine benzer olması gerektiğini düşündüm.
Hı hı.
kırk sekiz metre yazan kenar üçgenin dik kenarı olan yetmiş iki metre ile benzermiş.
Hı hı.
O zaman kırk sekiz bölü yetmiş iki dedim. Benzerlik oranını da iki bölü üç buldum sadeleştirerek. Tamamı B parseliyle benzerdir demiş. X'in uzunluğunu soruyor bize.
Hı hı.
Şimdi e, burada X'in uzunluğu, yani doksan derecenin karşısındaki kenar, büyük üçgende doksan derecenin karşısındaki kenara benzermiş. Yani yetmiş iki ile kırk sekizin toplamı olan yüz yirmi ile X benzermiş.
Hı hı.
Benzerlik oranını da iki bölü üç bulmuştuk. yüz yirmi çarpı iki bölü üç yaparsak sonuç seksen oluyor.
iki bölü üçü nasıl bulmuştun iki bölü üçü?
Yani X eşit seksen. kırk sekiz bölü yetmiş iki demiştim. kırk sekiz metre ile yetmiş iki metrenin benzer olduğunu söyleyerek.
Benzerlik oranını da sadeleştirerek iki bölü üç buldum.
Şöyle yaptın mı? Ee, kırk sekiz ile yetmiş ikiyi nasıl ilişkilendirdin?
Oranladım.
Yok yani ben mesela bu alfa beta beta dedim.
Ha, şey olarak hocam, tamam. Şimdi e, kırk sekiz dik kenarın dikey olarak e, çizilen çizgi dedim. Normalde X ve o e, A parselinin şu X'in yanındaki kısmı da olabilirdi ama ben o şekilde oranladım. Sanırım öyle oluyor. Başka türlü olmuyor.
Yani şöyle değil mi? Mesela burada bir özel üçgen durumu mu var acaba? Yani mesela beta'nın karşısında kırk sekiz var. Burada da beta'nın karşısındaki ilişkilendirmen lazım. Yani şurası neydi? Dediğin gibi sekiz daha sekiz. Şuraya yüz yirmi tamam. Şuraya yetmiş iki. İşte ne yapsak?
Hı hı.
Ee, şöyle yapalım o zaman gel. on ikiye böl altı. Bunu on ikiye böl on.
on.
Şimdi üç dört beş üçgeni var ya hani. Bunu ezbere bilin, neden diyoruz?
Evet.
Bundan dolayı. Şimdi üçün iki katı, beşin iki katı, dördün iki katı. Yani altı sekiz on üçgeni oluyor. De bununla ilişkili. E bura altı ise, bura on sa şura sekiz olur.
Evet.
Şimdi şuraya alfa dedik, buraya beta dedik. Bura alfa ise bura beta. Evet, zaten benzerliği burada yakalıyorsun. Beta'nın karşısında ne var? kırk sekiz. Küçükte. Şimdi önce küçüğü yazıyorsun. Küçükte kırk sekiz beta açısı. Böyle büyükte ne var? Bunu çarpıyorsun. Şimdi bunu on ikiye böldük ya. Bunu on iki ile çarpıyorsun.
Hı hı.
doksan altı yapar şu uzunluğun tamamı.
altı.
doksan altı. Beta'nın karşısında küçük üçgende kırk sekiz var. Beta'nın karşısında doksan altı var. E bunu oranlarsan bir bölü iki oran. Anladın mı?
Evet.
Daha sonra doksanın karşısında büyük üçgende ne var? yüz yirmi var. O zaman küçük üçgende doksanın yarısı olmalı. altmış. bir bölü iki oran var. Anladın mı? Sen ne demiştin?
Ben Ceyhan demiştim.
Anladın mı hatanı?
Evet hocam.
Bir daha söylüyorum. üç, dört, beş üçgenini uygulaman lazım. Şurası yüz yirmi. Şurası yetmiş iki. üç, dört, beş üçgenine uyuyor mu? İkisini ortak bölersin. Ee, işte bunu ne yaptım ben? on ikiye böldüm. altı. Bunu da on ikiye böldüm. on. Bir ikiye daha bölebilirsin yani istersen. Ama altı, sekiz, on üçgeniydi. Bunun iki katı, bunun iki katı, bunun iki katı. altı, sekiz, on üçgeni. Şöyle yani dik üçgende altı, sekiz, on.
O zaman ne yaptık? Hepsini on ikiye bölmüştük. O zaman bunu on iki ile çarptık. Buranın tamamı doksan altı. Yine alfa, beta, bura alfa ise şura beta olur. Alfa artı beta'nın doksan olması için bir de anlatıyorum. Beta'nın karşısında kırk sekiz var. Beta'nın karşısında o zaman ne olacak? doksan altı. E kırk sekizin doksan altıya oranı bir bölü iki oranı. Yani bu bir bölü iki oran küçüğün büyük üçgene oranıdır. O zaman büyük üçgende doksanın karşısında yüz yirmi varsa şuradaki küçük üçgende de yarısı olacak. Yani altmış. X, X'i bulmuş olduk, tamam mı? Anladınız mı şimdi? Var mı sıkıntı?
Ben anladım öğretmenim.
Tamam. Alfa beta ilişkisini yazarak soruyu çözmüş olduk. Şimdi şu soruya bakalım. Diyor ki bir kümesteki tavuk, tavşan ve hindi sayılarının dağılımını aşağıdaki üçgende renkli bölgelerin alanları temsil etmektedir. Tavşan en üst, daha sonra hindi, en altta tavuk bölgeler var. Şimdi bununla ilgili de şöyle bir şey diyebiliriz aslında. Ne diyor? Uzunlukların orantılı olduğuna göre hindi sayısının tavuk sayısının oranı. Ha, tamam. Şimdi bu bölgeler dediğimiz kısımda da şöyle yapıyoruz. Konuyu şöyle bir özetleyeyim, konu özeti. Şimdi geçen derste de biraz söyledim ama olsun, yine de tekrar edelim. Şimdi durum şu. Şu üçgende şu tepeden başla. Bunun tamamının oranı şu ortadaki uzunluğun taban oranı. Ya da aynı şekilde sol içinde bunun tamamının oranı diyebiliriz. Benzerlik oranı. Biz bunu burada benzerlik oranı hesaplıyoruz. Benzerlik oranında karesi alanlar oranını verir. Mesela şu çizgi şu çizgiye paralel. Buraya bir kat, buraya da iki kat diyelim. K'nın K artı üç oranı. ikiye oranı. Yani K'nın K artı iki K oranı. Yani bir bölü üç. Şimdi bir bölü üçün karesini alırsak bir bölü dokuz. bir bölü dokuz dediğin şey alan. Ne? Şu küçük üçgenin ne A dersen tamamını dokuz A dersin. O zaman şuraya sekiz A düşer. Buradan yola çıkarak yapacağız bu soruyu. Ne demiş burada? A B dört kat sırasıyla B C iki kat, C D bir kat. Hindinin tavuğu oranı. Yani şunun şuraya M dersen tavuk, şuraya da N.
Tabii burada da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Burada üç, üçlü bölge var ya. Şöyle. İşte önce bunun bunu oranı dersin. Bunun bunu oranı dersin. Sonra bunun bunu oranı, bunun bunu oranı diyebilirsin. Yani ikili ikili alabilirsiniz bu oranları, tamam mı? Bir uğraşın hemen. Evet, yapalım mı?
Hocam, biraz daha bekleyebilir misiniz?
Tamam. Benzerlik oranının karesi. Yani mesela buradan A, B, C, A, C, F üçgeni ile daha sonra e, yani burada mesela A, B ile B C, A B'nin A C oranı olarak giderdim ben. Yani dört K'nın altı K oranı derdim. Şu oranları bulurdum. Alta doğru giderdim yani. Benzerlik oranında.
Evet, yapalım mı? Evet, nasıl yaptık?
Hocam ben Ceyhan buldum.
Evet.
Öncelikle şey, şöyle yaptım. Ee, önce şey oranını buldum. En tepedekinin bir alttakine oranını buldum. Se- söylediğiniz formülle.
Evet, bunun bunu oranı, yani dördün altıya oranı.
Şey, evet dört K evet dört K bölü altı K dedim. iki bölü üç benzerlik oranı oldu.
Evet.
Bunun karesini aldım, dört bölü dokuz.
Evet.
dört A dedim. İşte en tepedekine dört A dedim. E, diğerine de dokuz A eksi dört A'dan beş A dedim.
beş A. Evet.
Aynen. Sonra e, sanki kırmızı ile moru tek bir üçgenmiş gibi düşündüm. Bu kez yeşile oranladım.
Hı-hı.
Onu da şöyle yaptım. altı A e, bölü pardon altı K bölü yedi K yaptım. Karesini aldım. otuz altı K bölü e, kırk dokuz K oldu. Bu da otuz altı e, morla kırmızının yani tamamı e, dört ve beşin.
Nerenin, bir dakika.
dokuza bu kez otuz altıya oldu. Yani dört katı alınmış oldu. dört katını aldıysak, efendim?
Nerenin nereye oranını yaptın sen? Nerenin oranını yaptın dedin?
Kırmızı ile moru tek bir üçgen gibi düşündüm. Onu yeşile oranladım.
Evet, yani şuranın altı K'nın yedi K oranı değil mi?
Evet, o şekilde yaptım. Sonra karesini aldım.
Evet. Karesini aldın. O, tamam.
otuz altı bölü kırk dokuz oldu. Sonra e, burada dedim ki otuz altı kırmızı ve morun e, tamamı için. O zaman dokuz A demiştik.
dokuz.
otuz altı olarak düşünülüyorsa dört katı alınmıştır.
Evet. Bunu dörde böleceğiz o zaman.
beş A'nın dört katını aldım. O da yirmi oldu.
Ondan sonra e, o yirmi ise dedim, şey kırk dokuzdan yirmiyi çıkarttım herhalde. Yok pardon. kırk dokuzdan yirmiyi çıkartmadım da e, ne yaptım gerisine?
Şimdi bak, evet. Şöyle tamamlayayım ben. Bu kırk dokuz dediğin tamam olmuş oluyor artık. otuz altıda bu dört A ile beş A'nın. O zaman dokuz A'ya otuz altı dersen bir A'ya eee dört dersin.
dört.
O zaman burada şu kısmı da bulmamız lazım. Orayı nasıl bulacağız yine?
Ha pardon hocam, şey kırk dokuzdan otuz altıya çıkarttım sonra. otuz altı şeyse dedim, buranın tamamı ise dedim.
Yukarıysa bura on üç.
Evet, kırk dokuzdan otuz altıyı çıkarttım. on üç oldu. yirmi bölü on üç yani.
Evet, A dörttü değil mi?
Evet.
Hindi tavuk. Kimin kimeydi? Hindinin tavuğuydu değil mi?
Hı hı.
Yani şurası yirmi idi.
yirmi bölü dört dedim. Orada on üçtü.
Evet, cevap ne oldu? yirmi bölü on üç.
yirmi bölü on üç.
Aynen. Bu şekilde oldu. Anladık mı? Var mı anlamayan? Tamam mıyız? Yağmur.
Evet hocam, ben de zaten yaklaşmıştım cevaba.
Hı hı. Benzerlik oranında hep aynı şeyleri yapıyoruz aslında. Yani ki benzerlikle ilgili soru gelirse ben yapabileceğinizi düşünüyorum. Şu on beşe de bakalım o zaman. Benzerlik tam otursun kafanıza. Şekilde mavi renkli dikdörtgenlerle sarı renkli dikdörtgenler kendi aralarında eşittir. Mavi renkliler ile sarı renkli dikdörtgenler benzer olduklarına göre şeklin tamamının çevresi.
Evet. Nasıl yaptık Gülsena?
Hocam ben öncelikle beş santimetrelik altı tane e, küçük dikdörtgenin uzunluğunu buldum. altı çarpı beşten otuz santimetre oldu uzun kenarı to- e, şeklin toplamının.
Hı hı.
Ondan sonra bunu beşe böldüm. Büyük dikdörtgenin küçük kenarını bulmak için. otuz beşe böldüm, altı oldu. altı büyük dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu. Küçük dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu da üç. üç bölü altı yaparsak bir bölü iki benzerlik oranı, yani küçük dikdörtgenin alanının iki katıymış. İşte, işte pardon, kenarlarının iki katıymış. O zaman küçük dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu beş santimse büyük dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu da on santim olur diye düşündüm.
Evet.
O zaman bütün şeklin bütün şeklin kısa kenar uzunluğu da on artı on üçten on üç olur.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Zaten otuz santimde e, şeklin tamamının uzun kenarı. otuz artı on üçten kırk üç. Bunun iki katını alırsak çevreyi bulmuş oluruz. İki katını alırsak seksen altı oluyor. Yani seksen altı santimetre.
Evet. D diyenler de vardı galiba. Anlamadım diyen var mı? Evet. Anlamadım diyen var mı? Herkes anladı mı? Rauf, anladın mı? Sesin çıkmıyor.
Hocam şu e, ben seksen dört bulmuştum da ben şeyi anlamadım. E, şu mavi kenarın yanındaki onu anlamadım.
Anladın mı şimdi sorun çözümünü?
Evet hocam.
Güzel.
Tamam. Evet, bir soru daha bakabiliriz herhalde. Şuna da bakalım. Kolay bir soru. Yukarıdaki merdivenler duvara eşit açılarla dayandırılmıştır. H kaç metredir? H. Burada açıların eşit olduğunu görebiliyor musunuz? Şura alfa, şurada alfa. O zaman ne yaparsın? Alfanın karşısından altının dokuz oranı, alfanın karşısında on dördün H yüksekliğinin, H yüksekliğinin oranı. üçe böl iki, üçe böl üç, ikinin yedi katı, üçün de yedi katı. Benzerlik oranı bu. Var mı anlamayan? Tamam mıyız? Anlamayan var mı? Ses verin.
Yok hocam.
Yok hocam.
Başka ne diyebiliriz? Soruya da bakalım o zaman. Şimdi X noktasında bulunan bir drone doğrusal olarak uçarak önce birinci tepenin zirvesi olan A noktasına, oradan da ikinci tepenin zirvesi olan B noktasına varıyor. Bu drone A noktasına varana kadar yatayda sekiz yüz. Şu. A'dan B'ye varana kadar yatayda neymiş? dört yüz metre yol alıyor. Yer değiştiriyor. Birinci tepe yüksekliği üç yüz. İkinci tepenin yüksekliği ne olur? Ne yapacağız? Aynı şeyi burada da uygulayacağız. Bunun bunu oranı, bunun bunu oranıydı, değil mi? Burada kafanızı sola doğru çevirip bakın. Ya da bunu ne yaparsın? Şöyle yaparsın. Şöyle de çizebiliriz, değil mi?
Evet. Yapalım mı? Nasıl yaptık Rauf?
Hocam şimdi ben bağlantı kurdum. Hani birinci tepede üç yüz bölü sekiz yüz iken e, ikinci tepeyi x bölü bin iki yüz yaptım.
Hı hı.
sekiz yüz artı dört yüzden bin iki yüz çıkıyor. E, böyle de yapınca e, işte e, sekiz yüzü işte x'e çarptım. üç yüzü de bin iki yüzü çarptım. bin iki yüze üç yüzü çarpınca e, üç yüz altmış bin çıkıyordu. üç yüz altmış binden de sekiz yüzü bölünce dört yüz elli buldum.
Evet, bakın şöyle yapıyoruz. Burada çizim yaptım ya ben burada. Çizime entegre ettim. Burada sekiz yüzün dört yüz oranı, şurada üç yüzün x oranıdır. sekiz yüzün tamamına sekiz yüz artı dört yüz oranı. Hatta şurada da ben kuralı söyledim ya daha demin. sekiz yüzün sekiz yüz artı dört yüz oranı eşittir üç yüzün x oranı. sekiz yüz bölü bin iki yüz eşittir üç yüz bölü x. Şu iki sıfır gider, iki sıfır gider, dörde bölü iki, dörde bölü üç. İçler dışlar çarpımı yap. üç yüzde üçü çarp ikiye böl. dört yüz elli. Tamam mıyız? Mantık bu şekilde.